Cunpyo.
Dostum.
Hey Cunpyo. Bizi duyuyor musun?
İyi misin? İyi misin? Cunpyo, benim ablan.
Cunpyo.
Kardeşim, Cunpyo.
Cunpyo. Cunpyo. Kardeşim iyi misin?
Cunpyo.
Cunpyo.
Cunpyo odasına alındı. Hadi git. Senin yanında olduğunu bilirse daha çabuk iyileşir.
Şurada bir dakika dur.
Anne, oğlunun en sevdiği yemek ne biliyor musun? Ya da en sevdiği içecek? Hayalleri konusunda en ufak bir fikrin var mı?
Cunpiyogu yumurta köftesi ve makarnayı çok sever. Seyyar satıcıların yağda kızarttığı balık şişe de bayılır. Bir oturuşta yirmi şişten fazla yiyebilir.
Gidelim.
Ne zaman başladı bilmiyorum. Ama artık sensiz yaşayamıyorum Candy. Cunpyo! Cunpyo!
Daha önce de söyledim. Senden başkası olmamalı.
Söyle. Shinwa'yı ve zenginliğimi bir kenara bırakırsam beni öyle de o halimle de kabul edebilir misin?
Hayır. Ne kadar uğraşırsan uğraş sen Shinwa grubunun Cunpyo'susun. Ve ben bunu bir an olsun unutmayı başaramıyorum. Cunpyo, beni duyuyor musun? Sana bir kez daha yalan söyledim. Sen daima benim bir tanecik Cunpiyo'gum oldun. Bu çirkin ve fakir Candik kumu seven, şımarık ve kendini beğenmiş Cunpiyo'm oldun. Hadi kendine gel artık. Uyan hadi. Uyan artık Cunpiyo'gu. Lütfen.
Ay, bu da kim? Ah, ah, hayatım, hayatım. Her şey yolunda mı? Ah, sağlığın nasıl? Biz, ah, biz iyiyiz. Evimize geri döndük. Senin için döndük hayatım. Gemilerde sefil olmanı istemedik. Ay evet. Evet, bina sahibi yaptıklarından pişman olmuş ve kirayı iyice indirmiş. Ay, ay, ay.
Ver ver. E, baba denizci olmana gerek yok. Biz sana bakarız. Hadi evine geri dön baba.
Baba, baba, artık bizim için endişelenmene gerek yok.
Evet hayatım, geri dön, geri dön canım.
Gio.
Cunpyo kendine geldi.
Ah, Candi, hoş geldin.
Komadan uyanan biri için fazla normalsin. Gerçi sen mucizelerin adamısın.
Aramıza hoş geldin çılgın çocuk.
Teşekkür ederim.
Neden?
Yaşadığın için.
<laughs> Yoksa Cüce Cumpio'ya bir şey olacağını mı sanmıştınız?
<laughs> Bu gerçekten de bizim Cumpio. Yüce yerine cüce dedi.
<laughs> Candi, neden öyle uzakta duruyorsun? Yaklaşsana. Onu çok merak ediyordun. Bütün tahlil sonuçları iyi çıktı.
<laughs> Çok sevindim, Cunpyo.
Bu köylü kızı da kim?
Hı?
Cumpio, Candikum'u tanımadın mı? Ee, hadi ama şaka yapmayı bırak.
Candikum mu? O da kim?
Cunpiyogu?
Junpyo, geri kalan herkesi tanıdın mı?
Şaka mı bu?
Benim adımı söyle.
Ji Yung-so.
Ya ben? Beni hatırladın mı?
Saçmalama Woo Bin Song.
Yani o zaman sen sadece Candikum'u tanıyamadın.
Nereden tanıyacaktım ki? Kız arkadaşın falan mı?
Aa,
Buna seçici hafıza kaybı denir. Özetlemek gerekirse geçirdiği kazaya bağlı olarak çok ciddi bir travma sonrası stres bozukluğu yaşıyor.
sadece bir kişiyi hatırlamaması normal mi peki?
Sanırım o kişiyle ilgili hissettiklerinin yoğunluğu hafızasının böyle bir tepki vermesine yol açtı ve onu aklından tamamen silmesini sağladı.
Peki bu geçici bir durum mudur?
Bundan emin olamayız. Genellikle altı ay gibi bir süre alır. Ama bazen hafıza hiç geri gelmez.
Merhaba Cunpiyogu. Bugün hava çok güzel. Biraz dolaşalım mı?
Sen ne hakla izin bile almadan odama giriyorsun?
Hı?
Bana aşık falan mısın yoksa? Gio'ya bunu yapmaya hiç utanmıyor musun?
Hey! Ben kimsenin kız arkadaşı değilim. Hem zaten birinin kız arkadaşı olacaksam o ses...
Kaybol.
Hı?
Sağır falan mısın? Kaybol dedim. Senin gibi kızlardan hiç hoşlanmam.
Cunpiyogu.
Çıkar mısın artık? Uyumak istiyorum.
Hadi ver şunu artık. Versene. Sana ver şunu dedim. Ver şunu dedim sana. Hey!
Abla, al bakalım. Bir daha ağlamak yok ama. Hı? Buradaki içecek makineleri darbe yemeden çalışmaz.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok uzun zamandır bu hastanede olmalısın. Adın ne senin?
Yumi. Adım Yumi Kang. Kore Sanat Akademisi'ndeyim.
Hmm, a, benim adım Can Dikum. Şinva Lisesi son sınıf.
Şinva Lisesi mi? Ah ne kadar şanslısın. Neyse, kimi görmeye gelmiştin?
Bir arkadaşı.
Anladım. Kayak yaparken bacağımı birkaç yerinden kırdım. Bir süre buradayım. <laughs> Ah, şuraya oturalım mı?
Olur. Ama dikkat et.
Yumi, sen bayağı neşeli bir kıza benziyorsun.
Öyleyimdir. Biliyorsun genellikle hastaneye gelen herkesin suratı asılır ve morali çok bozuk olur. Bundan nefret ediyorum.
Sence o tür insanlar için ne yapmak gerekir? Hmm, uzun süredir hastanede olup çok sıkılan insanlar için yani.
Öncelikle onlara normal davran.
Normal mi davranayım?
Aa. Hey, e sen iyi misin? Tatlım, bence sen daha iyileşmemişsin. Bu şekilde dolaşmamalısın.
Tatlım mı?
E, değnek ister misin?
Ben iyiyim.
Tekerlekli sandalye de getirebilirim. Sandalye ister misin tatlım?
Yer fıstığı. Bana tatlım demeyi bırakacak mısın? İşine bak.
Ne aksi şeymişsin sen. <laughs> Benim adım yer fıstığı değil Yumi, tamam mı?
Ne?
Özel odadaki sensin değil mi? Dışarıda nasıl bir adamdın bilemem ama burada bütün hastalar eşittir. Hatta dur, bu hastanede ben senden daha kıdemliyim. Diğer bacağında kırılsın istemiyorsan eğer bana tutun hadi.
Hayır, yo yo yo, yo olmaz Yumi, senin bacağın da sakat. Gel istersen bana tutun.
Sen hala burada mısın?
Seninle sonra görüşürüz abla.
Ona bir şok yaşatmamız gerektiğini söylediler. Ya da hafızasını tetikleyecek bir olay bulmalıymışız.
Hmm, ne gibi bir şey?
Şu ana kadar Candikum'la yaşadıkları en sarsıcı olay hangisiydi sizce?
Bugün hava çok güzelmiş değil mi?
Evet öyle.
Cunpiyogu.
Yine mi sen? O! Sen aklını mı kaçırdın?
Hafızan geri gelince beni ara.
Ne? Sen akıl hastası falan mısın? Nereden çıktı bu kız?
Cunpyo, gerçekten bir şey hatırlamadın mı?
Ne hatırlamam gerekiyor ki? Bir bu kızın beni taciz etmesi eksik kalmıştı.
Çok mu gerilere gittik?
Yok, bence bu biraz zayıf kaldı. Daha sert bir şey bulmalıyız.
Daha sert mi?
Sana son kez benimle bir daha uğraşma diyorum.
Hey! Nasıl bir espri anlayışın var bilmiyorum. Dua et Gio'nun kız arkadaşısın.
Cunpiyogu. Bu defa gerçekten ileri gitti. Gel hadi. Ha? Aa!
<laughs> Hey Gio'yun. Bu kızı bir daha odama sokmuyorsun. Anladın mı beni?
Merak etme. Kolay kolay unutulacak bir insan değilsin.
<laughs> Belki de birlikte yaşadıklarımız onu çok fazla bunaltmıştı.
Öyle olsa bile, o seni tamamen silmiş olsa bile sen bunu yapabilir misin?
Ama bu çok saçma. Kim gidip kendine özel bir koltuk değneği yaptırır ki?
<laughs> Benim her şeyim özel yapılır. Normal bir koltuk değneği kullanacağımı mı zannetmiştin? Al bir tut şunu.
Ah, haklısın. Sahiden çok hafif. Elimden uçacak gibi.
O elindekine titanyum denir tatlım.
<laughs> Çok komiksin biliyor musun?
Cumpio.
Acio, burada mıydın?
Ah, Candi abla.
M- merhaba.
Abla, Junpyo'nun değneklerini gördün mü? Titanyumdan yaptırmış. E, komik değil mi? Kendini Süpermen sanıyor. Vay canına. Erkek arkadaşın ne kadar da yakışıklıymış. E, çok memnun oldum. Benim adım Yumi Kang, Junpyo'nun arkadaşıyım.
Hava soğuk. İçeri girelim.
Hmm.
Normalde piyasalardaki son duruma gelince borsadaki yükseliş devam ediyor. Döviz kuru...
Kim o?
Karnın acıkmıştır dedim. Bir teleskopla yıldızları izlemeyi çok isterdim. Yıldızları sever misin?
Yıldızları mı? Kışın gökyüzündeki en parlak yıldız odur. İşte o yıldızın beni temsil ettiğini düşünebilirsin.
<laughs> Öyle mi? <laughs> O zaman ben de şuyum. İşte şu.
Sen iyi misin? Bir yerin mi ağrıdı?
Sanki çok önemli bir şeyi unutmuş gibiyim.
Ama hatırlayamıyorum. Bir an göğsüm fırlayacakmış gibi oldu.
Kendini o kadar zorlama. O kadar önemliyse hatırlarsın nasılsa. Zaten hatırlayamasan da o kadar önemli değil demektir. Bunun için kendine işkence etmemelisin.
Nasıl gidiyor dostum? İyisin değil mi?
Hoş geldiniz.
Hep birliktesiniz.
Artık H Ç olduk da ondan.
H Ç mi dedin?
<laughs> Hastane çifti. Hastanedeki hasta ve hemşirelerin hepsi artık bize böyle seslenmeye başladı. Ne diyorsunuz? Yakışıyor muyuz?
Cunpyo, hala bir şey hatırlamadın mı?
Neyi hatırlamam gerekiyordu ki?
Candi Kumu. Hala mı hatırlamadın?
Candi denen şu kızı amma da abarttınız. Hem senin kız arkadaşın, ben neden hatırlayayım ki? Ah, kesin artık şunu. Onca kız varken öyle birini nereden buldun anlamadım. Mafya patronları gibi. Bir daha odama girmesin yeter.
Cunpyo!
Ah, yeter artık Gio.
Nesi var bunun böyle?
Gio! Ben çay alacağım.
Özür dilerim.
Sen neden özür diliyorsun ki? Özür dilemesi gereken benim.
Bir an kendime hakim olamadım.
Junpyo'ya zarar vereceğini hiç düşünmedim. Sadece bunu denemek bile seni çok üzer diye düşündüm. Bu yüzden sana engel oldum. Ne zamandan beri dışarıdasın sen? Ellerin buz gibi olmuş. Uzat hadi.
Üşüyen ellerim değil. Senin kalbin Candi. Benim yanımda güçlü görünmene gerek yok.
Güçlü görünmeye çalışmıyorum. Çünkü sen burada yanımdasın. Ve sen burada yanımdasın diye güçlü olabiliyorum. Ben çayları alayım.